Yolculuk sırasında namaz nasıl kılınır? Yolculuk sırasında namaz, İslam'da yolculuk halinde olan bir Müslümanın namaz ibadetini yerine getirebilmesi için sağlanan kolaylıkları ve uygulamaları ifade eder. İslam dini, yolculuk sırasında namaz kılmayı kolaylaştırmak için bazı esneklikler sunar. Bu esneklikler, yolculuğun zorluklarını göz önünde bulundurarak müminlerin namaz ibadetini aksatmadan yerine getirmesini sağlar. Seferilik hükümleri. Yolculuk halindeki bir Müslüman, yolculuk süresince seferi olarak kabul edilir ve seferilik hükümleri uygulanır. Seferilik, yolculuk mesafesi yaklaşık 90 kilometre veya daha fazla olan bir yolculuk için geçerlidir. Seferilik süresi, 4 rekatlı farz namazların 2 rekata kısaltıldığı bir süredir. Eğer yolculuk 15 günden fazla sürecekse, kişi mukim, yerleşik sayılır ve normal namazlarını kılmalıdır. Namazların kısaltılması. Yolculuk halinde olan bir Müslüman, öğle, ikindi ve yatsı namazlarını kısaltarak 2 rekat kılabilir. Sabah ve akşam namazlarında ise herhangi bir kısaltma yapılmaz. Namazları birleştirme. Yolculuk sırasında öğle ve ikindi namazları, akşam ve yatsı namazları birleştirilebilir, cem yapılabilir. Bu, namazları art arda kılmak anlamına gelir. Bu şekilde, öğle ve ikindi namazlarını öğlen veya ikindi vakti, akşam ve yatsı namazlarını ise akşam veya yatsı vakti kılmak mümkündür. Cemi takdim, öğle ve ikindi namazları öğle vaktinde, akşam ve yatsı namazları akşam vaktinde birleştirilerek, cemi takdim kılınabilir. Cemi tehir, öğle ve ikindi namazları ikindi vaktinde, akşam ve yatsı namazları yatsı vaktinde birleştirilerek, cemi tehir kılınabilir. Yolculuk halinde namaz kılma. Yolculuk sırasında namaz kılmak için mümkün olan en uygun yeri bulmak önemlidir. Mola yerlerinde, seyahat esnasında durup, uygun bir alan bulduğunuzda veya seyahat ederken araç içinde, eğer mümkünse, namaz kılabilirsiniz. Namaz kılma pozisyonu. Yolculuk sırasında ayakta veya oturarak namaz kılmak durumunda kalabilirsiniz. Araç içinde veya hareket halindeyken namaz kılmanız gerekirse, mümkün olduğunca namazın rükünlerini yerine getirmeye çalışın. Kıbleyi belirleme. Yolculuk sırasında namaz kılarken kıbleyi belirlemek zor olabilir. Mümkünse kıbleyi gösteren bir pusula veya telefon uygulaması kullanarak kıbleyi bulabilirsiniz. Eğer kıbleyi belirlemek mümkün değilse, en iyi tahmininizi kullanarak namaz kılabilirsiniz.
Hazırlık ve planlama. Yolculuk sırasında namaz kılmak için önceden hazırlık yapmak önemlidir. Mola zamanlarını planlamak, abdest almak için su ve uygun yerleri belirlemek yolculuk esnasında namaz kılmayı kolaylaştırabilir. Güvenlik ve rahatlık. Yolculuk sırasında namaz kılarken güvenlik ve rahatlığa dikkat etmek önemlidir. Özellikle yol kenarlarında veya mola yerlerinde güvenli bir alan bulmak, hem kişinin hem de başkalarının güvenliği açısından önemlidir. Abdest ve hijyen. Yolculuk sırasında abdest almak için suya erişim zor olabilir. Bu yüzden su taşımak veya teyemmüm yapmayı bilmek faydalı olabilir. Hijyenik koşullara dikkat ederek temiz su olan alanlarda abdest almak ve namaz kılmak önemlidir. Yolculuk halindeyken, su bulamadığı veya suya ulaşmakta zorlandığı takdirde, temiz toprakla veya kumla teyemmüm yapılabilir. Sonuç olarak, yolculuk sırasında namaz kılmak için İslam'da sağlanan kolaylıkları ve esneklikleri kullanabilirsiniz. Namaz ibadetini aksatmamak için seferilik hükümleri, namazı kısaltma ve namazları birleştirme uygulamaları ile yolculuk sırasında namazınızı yerine getirebilirsiniz.